Rize, Türkiye'de toplam üretilen çayın %70'inin üretildiği, her evde çay müstahsilinin olduğu, çaydan emeklinin olduğu, bu topraklarda yetişen herkesin de hayatında çayın bir kıymetinin, bir geçmişinin olduğu bir yer. İkinci sürgü çay başladı, ikinci dönem çay hasadı yapılıyor ve bakanlığımız, ÇAYKUR Genel Müdürlüğümüz bir taban fiyat açıkladı. Memnuniyetle hüsnü kabul gördü o taban fiyat. 25 lira 44 kuruş taban fiyat üzerinden alımlar yapılıyor. Ancak özellikle makas kullanımından artık el motorlarının kullanımına geçilmesiyle çok hızlı bir biçimde kesimler yapılıyor ve bu da alım süreçlerini etkiliyor. Buradan kaynaklı, biraz da kısmen bundan kaynaklı fiyatların yer yer taban fiyatın altına indiğini görüyoruz. Bunu defterdarlığımız aracılığıyla, Tarım Müdürlüğümüz aracılığıyla çok sıkı denetlediğimizi ve denetleyeceğimizi, burada üreticinin zarar göreceği, üreticinin sıkıntıya düşeceği sürece müdahil olacağımızı ifade etmek istiyorum. Biz bu rakamın aşağıya çekilmesine, vatandaşımızın emeğinin bu manada karşılığının heba edilmesine fırsat vermeyeceğimizi ifade ediyorum. Ben vatandaşlarımızın özellikle çay keserken Çaykur'u biraz daha takip etmesini, o alım süreçlerini takip etmesini, ürününü, malını çok ucuza verme cihetine gitmemesini tavsiye ediyorum. Çünkü genelde bu şundan oluyor ya, bir an önce çayımı keseyim, götüreyim, vereyim, teslim edeyim. O arada da işte o fiyat dalgalanmaları yaşanıyor. Acele etmemelerini tavsiye ediyorum. Ürünlerini kıymetinde satmalarını, kıymetinin altına düşürmemelerini tavsiye ediyorum ki açıklanan fiyatın altına dalgalanmalar meydana gelmesin. Biz denetimlerimizi yapacağız. O denetimlerimizde usule aykırı, bildirime aykırı herhangi bir şey varsa onu cezalandıracağız.